Bir eşim var, ben varım. Başka anne diyenimiz yok artık. Anne diyenimiz yok. Ama torunumuz inşallah sağlıklıca büyür. Allah'ım onu bize. Tek tesellimiz o. Kader de böyleymiş yavrum. Bir tek bir yavrumuz şehit oldu.
Onun hayallerinde yaşıyoruz işte. Hayat devam ediyor acısıyla, tatlısıyla. Çok zor bir şey. Bu hayatı sürdürmek de bir anne, baba, kardeş için çok zor bir şey. Yaşıyorsun ama nasıl yaşıyorsun? Onu kendinle Allah biliyor. Yaşanılacak gibi olsa oğlum için yaşardım. Ölünecek gibi olsa onun yerine hiç İzmir'deki evime gitmeden kabire giderim, yerine yatarım.
Askeri okuluna götürdü gitti babası. Oğlumu dedi götürüp gideceğim. Ben götürürüm oğlum seni. Babam dedi bizim gücümüz yetmez ama dedi. Buradan sınavına gittiler. İkinci el ayakkabı almış babası. Ayakkabısını. Orada bana dedi ki senin oğlunu dedi Ankara'da şöyle dedi bir küçücük dedi tahta kanepenin üstünde dedi yatırdım. Kendimi de böyle örtü yaptım, üşütmedim. Ama benim koçum da dedi başardı.
Sabahlar kalkınca ayaklarımın altını öperdi. Anne cennet burada derdi. Oğuz dedim insan annesini üzmedi mi cennet değiller. Dedim ki ayak altını öpeyim. Oğuzum hep anne, anne ben ne yaparsam senin için. Çok farklıydı.
Şehit annesi olmak çok güzel. Çok büyük bir gurur. Elhamdülillah. Her zaman Selçuk'un lafı gelir aklıma. Sen şehit anası olacaksın, sen ağlamayacaksın, sen dik duracaksın. Elhamdülillah, çok şükür. Rabbim o gücü veriyor bize.
Acısı çok büyük. Ama gururu da çok büyük. Rabbime hamdü senalar olsun diyorum. Rabbim beni verirken çok sevindirdi. Bir de ölümlerin en güzel olarak şehadet şerbetini içirdi oğluma. Elhamdülillah. Çok seviyormuş Rabbim diyorum.
Oğlum beni bırakma dediğim zaman sen bırakılacak annemsin de seni bırakayım. Anne ben hiçbir zaman seni bırakmayacağım derdi. Galiba biz anneler çok ağlıyoruz çocuklarımızın arkasından. Bir gün bir bayan çıktı geldi. Rüyasında Furkan'ı görmüş. Ve bu bayan bizim mahallemizde oturuyor ama bizi hiç tanımıyor. Furkan'ı da tanımıyor. Emekli bir öğretmen. Rüyasına giriyor. Bir el ama sıcacık bir el. Uyandığımda bile hissediyordum omuzumda sıcaklığını. Geldi elini omuzuma koydu. Ayten teyze ben Furkan'ım dedi. Sen anneme ne olur git söyle. Benim için çok ağlamasın. Ben çok iyiyim. İyi olduğumu söyle ona demiş. Sonra ama diyor yüzündeki ifadeyi günlerce unutamadım. Uyandığımda da diyor ağlayarak uyandım.
Bu savaş yüz yıldır sürüyor, bitmedi. Çanakkale'den beri sürüyor bu savaş. Bazen azalıyor, bazen çoğalıyor. İnşallah bitecek. Yani e, gecenin en karanlık zamanı sabaha en yakın zamandır. Evet, hep evlat verdik, çok şehit verdik. Yok işte öyle oldu da bizimkiler şehit oldu da onlar olmadı da böyle, ben öyle şeylere bakmıyorum. Allah'ın bana bu bir lütfudur.
Gururluyum. Yavrumun şeyine şerefliyim ama acısı çok büyük. Çok şükür gururuyla, şerefiyle istediği yerde şehit isteyerek şehit olması arkadaşlarının içinde bir arkadaşı da Murat da şehit diyen olmadı. Ama acısı çok büyük. Dayanılmıyor.
Pencereden kar geliyor. Aman annem gurbet bana zor geliyor. Ben öleyim. Sevdiğimi eller almış. Aman annem bu da bana ar geliyor. Ben öleyim.